Kalp yetmezliğinde kalbi takviye için ve atrial fibrilasyonda kalp hızını kontrol etmek için kullanılmaktadır. Eski bir ilaçtır ama hala vazgeçilememiştir. Atrial fibrilasyonda kullanımı sırasında dozunu digoksin tablet günde bir tane ya da yarım veriyoruz. Yarım verdiğimizde ara vermeden sürekli veriyoruz. Tam içiyorsa hasta cumartesi pazar ara vermesi gerekir. Çünkü digoksin birikerek toksik etkiler oluşturabilir. Özellikle erkeklerde meme büyümesi, renkli görme ama bunlardan daha önemlisi ölümcül ritim bozukluklarına yol açabilir. Bulantı, kusma olabilir. Bu özellikle böbrek yetmezliği hastalarında daha dikkatli kullanılmasında fayda var. Bugün atrial fibrilasyon hız kontrolünde ilk tercih değil. Eskiden ilk tercih olduğu zamanlar vardı. Bugün artık beta blokerler, kalsiyum kanal blokerlerini ya da sınıf 3 antiaritmikleri kullanıyoruz. Ancak bunlara rağmen hakikaten inatçı, inatçı durumlarda digoksin kullanabiliyoruz. Digoksin kullanırken hekim kontrolünde zaman zaman hastaların çekilen EKG'siyle ya da Holter bulgularıyla değerlendirmek gerekir. Nadiren digoksin düzeyi bakılabilir. Özetleyecek olursak digoksin eski bir ilaçtır ama hala kalp yetmezliğinde ve atrial fibrilasyonda kullanımı vardır. Ve bu ilacı kullanırken özellikle yediğimiz besinlere ve böbrek yetmezliği olup olmamasına, birlikte ilaç kullanıldığında da bir kullanılan ilaçların düzeyine göre kanda etkileşim ve toksiteye, yani digoksin zehirlenmesine yol açabilir. Dikkatli kullanılmasında fayda vardır.